Futbol Anadolu'nun yeni bölümünden herkese merhabalar. Ben Korkut Mehmet Avşar. Yeni dönemde yine yeniden sizlerle olacağım. Trendyol Süper Lig'de 21. 25. hafta maçlarından Konyaspor, Ankaragücü, Samsunspor, Antalyaspor ve Adana Demirspor, Kasımpaşa maçlarını konuşacağız. Konuğumuz sevgili spor yorumcumuz Atahan Abacı olacak. Atahan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin? Keyifler yerinde mi?
İyiyiz Korkut, iyi olmaya çalışıyoruz. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz. Devam ediyoruz yayınlara. Bu aralar benim yayın yoğunluğu arttı. Son 24 saatte 3 veya 4. yayınım, bir tane de yarın var, bir tane de perşembe var. Bu aralar fazla aktifiz. Bugün de Futbol Anadolu'da izleyicilerimizle beraberiz. Ve ilk maçımızla başlamak istiyorum. Konya'da bayağı stresli bir maç oldu hafta sonu. Konyaspor evinde konuk ettiği Ankaragücü'nü zorlu geçen maçta 1-0 mağlup etti. Son dakika Ankaragücü'nün beklediği bir penaltı pozisyonu var. Önce onunla başlayayım. Sonra da maç değerlendirmeni alalım. Pozisyon penaltı mı sence?
Ya Korkut, ben pozisyonu tek bir açıdan gördüm. Yani tek bir açıdan izledim. Başka açılar varsa hani bilmiyorum. Denk gelmedi bana, öyle söyleyeyim. Ya benim pozisyonda gördüğüm Konyalı futbolcu elini toptan kaçırmaya çalışıyor. Ama bir temas var. Ya bu net bir temas var. Ya burada hakemin yorumu elini toptan kaçırmaya çalıştığı için devam ettirdi diye düşünüyorum. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor ki tekrar söyleyeyim, ben sadece bir açıdan gördüm pozisyonu. Ya bu yüzden bir şey demek zor. Hani ne düşünüp hani ne fikirle bu karar verildi bilmiyorum. Verilse verilebilir. Yani buna kimsenin farklı başka bir şey söyleyeceğini de düşünmüyorum neden verdiniz. Verilmedi. Ya benim aklıma gelen tek şey yani elini kaçırdığından dolayı devam kararı verilmiş olması.
Ben de öyle düşünüyorum da ben olsam verirdim penaltı. Yani temas var çünkü. Kural da penaltı diyor. Ha, çalan da var, çalmayan da var. Hakem yorumuna açık bir pozisyon. Ben penaltı olduğu düşüncesindeyim. Ankaragücü'nün de bayağı bir tepkisi oldu bu pozisyon için. Genel maç görüşünü gelecek olursak Ankaragücü'nden bu mağlubiyeti bekliyor muydun bu maçta?
Ya ben Ankaragücü'nden bu mağlubiyeti beklemiyordum ve yani hani şöyle söyleyeyim, ben Ankaragücü'nden bu kötü oyunu da beklemiyordum. En başta bunu söylemem gerek. Konyaspor beklediğimden çok daha iyi bir futbol oynadı.
Evet.
Yani üstün olan taraflardı pozisyon zenginliği olarak ki skoru aldıktan sonra da kalelerini çok iyi savundular. Yani Ankaragücü'nün net bir pozisyon bulduğunu ben hatırlamıyorum. Bir Pedrinho'nun bir pozisyonu var ilk yarı biterken. Yani onun dışında Yani Konyaspor oyunu çok iyi şekilde nötrledi. Yani kesinlikle topu kalesinden uzak tuttu. Ya bu uzun bir aradan sonra onlara artı yazacaktır. Çünkü yani bu galibiyetlere ihtiyacı var. Yani ben Konyaspor'un maçı hak ettiğini düşünüyorum. Hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Ankaragücü'nün de hücumda biraz daha efektif olması gerek. Yani Ankaragücü'nün bana kalırsa çok iyi bir kadrosu var ama yani verim alınamıyor. Bu verimliliğin arttırılması gerek.
Evet, teşekkür ediyorum. Bu maç için eklemek istediğin herhangi bir yorum var mı?
Yani en fazla konuşacağımız işte hani son dakikalardaki penaltı pozisyonuydu. Sen de zaten en başında söyledin. Yani dediğim gibi abi diyecek bir şey yok.
Evet.
Ya karar verildi. Ne yapalım yani?
Aynı, sağlık olsun. Önümüzdeki maçlara bakalım. Yani inşallah daha az hakem hatalarının görüldüğü maçlar görmek dileğiyle diyorum da hiç umudum yok. Diyerekten Samsunspor Antalyaspor maçına geçmek istiyorum. Samsunspor şaşırtmaya devam ediyor. Ben Antalya karşısında açıkçası zorlanacağını ve puan kaybedeceğini düşünüyordum. Yani Antalya'nın bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyordum. 2-0 beni şaşırtan bir skor oldu Samsunspor adına. Öncelikle onları tebrik ediyorum. Nasıl bir maç bekliyordun? Antalya'dan bu puan kaybını bekliyor muydun sen Sergen Hoca önderliğindeki Antalyaspor'dan? Buyur, söz sende.
Ya ben maçın yani aslında şöyle söyleyeyim, maç tam beklediğim gibi geçti. Ya bir Samsun geldi, bir Antalya geldi. Yani keyifli bir maçtı, korakor bir maçtı. Yani devamında Samsun'un ben yani kaybetmeyeceğini bekliyordum. Ama yani direkt kazanır da diyemiyordum. Çünkü Antalya'da ligin iyi takımlarından ama Samsun yani bu ligde kalmak istediğini gerçekten özellikle de kendi evinde Samsun'da sergilediği performansla gösteriyor. Ya ben yani Samsun'un futbolunu beğendim. Gelişmeye devam ediyorlar. Ya Antalya tarafında ya maçla ilgili Korkut şöyle ilginç bir olay benim dikkatimi çekti. Samsunspor'un neredeyse bütün pozisyonları kendi sağ tarafında. Yani Antalyaspor'un sol tarafında bu maç bir sorun vardı.
Sol.
Yani Samsun'un ne kadar tehlikeli hücumu varsa birkaç tanesi hariç ya Antalya'nın sol kenarı savunmakta çok zorlandı. Ve pozisyon çok fazla verildi oradan. Yani Sergen Hoca'nın buna bir çözüm bulması gerekiyor. Ya Samsun'da da zaten yani gidişat oldukça iyi. Eğer deplasmanlarda da biraz istikrar yakalayabilirlerse yani çok büyük ihtimalle ligde kalacaklar.
Çok büyük ihtimalle ya. Orada küme düşecek takımlar bilmiyorum. Üçü, ben İstanbul takımlarının orada şansının daha az olduğunu düşünüyorum. Özellikle Pendik, Karagümrük, bunların düşme şansı bana daha fazla geliyor. Merak ediyorum. Alt sıralar da çok karıştı. Şimdi bundan birkaç hafta öncesine kadar ligde ilk beşi zorlayan Adana Demirspor da girdi artık potaya.
Kesinlikle.
Yavaştan da o maçı da geçmek istiyorum. Kendi evinde Kasımpaşa'ya 3-1 mağlup oldu. Hikmet Karaman yönetiminde kazanamamaya devam ediyor Adana Demirspor.
Yani büyük bir yaprak dökümü oldu orada. Açıkçası benim epeydir beklediğim bir durumdu bu yaprak dökümü. Hatta iyi bile direndi devre arasına kadar ki ben bu kopukluğun daha erken olabileceğini düşünüyordum. Özellikle Fenerbahçe maçı sonrası başlayan bu süreç, Belhanda'da işte Ndiaye'li, Onyekuru'lu, işte akabinde bazı futbolcularla yabancı Balotelli ile falan yaşanan sorunlar derken Adana Demirspor dağıldı. Yeniden bir kadro yapılanmasına gidiyor. Başkan acele etmiyor. Bu sezonu gözden çıkarmış. Hedef ligde kalmak artık bundan sonra Adana Demirspor için. Benim için büyük bir hayal kırıklığı oldu Adana Demirspor bu sezonda. Evinde de Kasımpaşa'ya 3-1 mağlup oldu. Çok beklemediğimiz bir skor değildi sanırsam. Bu maç üzerine senin görüşlerin neler merak ediyorum açıkçası her iki takım adına.
Öncelikli olarak şunu eklemek istiyorum. Bana kalırsa bu Adana Demirspor Kasımpaşa maçı haftanın ligimiz adına en güzel maçıydı. Ya gerçekten ben iki takımı da tebrik ediyorum. İkisi de gayet güzel futbol oynadı. Ya Adana Demir'de Korkut bu maç şöyle bir problem vardı. Yani baskı kurmaya çalışırken pozisyona girdiler. Pozisyonu kaçırdılar. Dönen topu Kasımpaşa gol attı. Ve attıkları gol de Kasımpaşa'nın attığı gol de oldukça güzel bir goldü.
Hep yapıyorum.
Hajradinovic fala çevirdi. Fal da tek vuruşta ağları buldu. Devamında Aytaç, ki zaten ben bu sezon yaptığımız programlarda yani Aytaç'a bir lakap takmıştım. Kevin de Aytaç. Yine Kevin de Bruyne misali harika bir gol attı. Ve hani kariyer sezonunu yaşıyor. Bu kesin ve net yani. İnanılmaz oynuyor. 2-0 olduktan sonra Adana Demir tabii ki de risk alıp daha fazla yüklenmeye başladı.
Evet.
Ve devamında yanlış hatırlamıyorsam Yusuf Sarı bir pozisyonu değerlendiremedi. O pozisyon döndü, penaltı oldu. Ve bu kez de 3-0 oldu. Ya gerçekten hani çok ders çıkarılması gereken bir maç aslında. Yani Adana iki pozisyon kaçırıyor Adana Demir ve devamında o iki dönen topta gol oluyor. Arkasından 3-0 olunca zaten artık Kasımpaşa hücum düşünmeyi bırakıp sadece kalesini savunmaya başladı ki hani hakları da var. Yani 3 farklı öne geçmişsiniz. İyi de bir maç çıkarmışsınız. Devamında Balotelli'nin duran toptan golü gelse de ya bu sadece hani teselli oldu diyelim. Kendi evimizde hani boş geçmedik. Ya oldukça güzel bir maçtı. Ben Adana Demir'in ama toparlanacağını düşünüyorum. Bu kesinlikle böyle kalmayacaktı ki transferler de geldi. Bunlar kadroya girecekler ve yavaş yavaş takıma adapte olacaklardır. Ya Kasımpaşa'yı da tebrik ediyorum. Onlar bu sezon inanılmaz işler yapıyorlar. Yani o kadar güzel bir takım haline geldi ki Kasımpaşa. Ben yani durup dururken mesela maçları kontrol edip Kasımpaşa'yı gördüğüm zaman açıp izlemek istiyorum. Çünkü gerçekten keyif veren bir futbol oynuyorlar. Oyunu çirkinleştirmiyorlar.
Gollü geçiyor maç.
Ya oyunu çirkinleştirmiyorlar. Hem hücumda hem defansta ellerinden geleni yapıyorlar. Ya ben bu yüzden yani bu yıl Kasımpaşa'yı favori takımlara ekledim. İnsanlara da hani öneriyorum. İşleri yoksa maç izlemek istiyorlarsa Kasımpaşa maçlarını bir yani göz baksınlar.
Kesinlikle. Yani aynı görüşteyim Kasımpaşa için. Yani geçen sene ben bunu Adana Demirspor'da çok yani benimsemiştim. Yani Adana Demirspor'un maçlarını izlerken aşırı zevk alıyordum. Bir Adanalı olarak da bir Adana Demirsporlu olarak da ya aşırı keyif alıyordum ama bu sene maalesef hiç tadımız tuzumuz kalmadı Adana Demirspor adına.
Ya olur öyle şeyler. Korkma kafaya.
İlla ki bugünler olacak. Yani yeni birden bir yapılanmaya girilir, takım toparlanır. Bunlar gelip geçici süreçler. Bir geçiş sürecinde şu anda Adana Demirspor. Zaten bu sezon gözden çıkarıldı.
Kesinlikle.
Ha şu var, bu kadro için Hikmet Karaman doğru hocam ama o konuda çok emin değilim açıkçası. Hikmet Karaman'ın ben bu takım için doğru bir hoca yani olduğunu düşünmüyorum. Bu şehir için de doğru bir hoca olduğunu düşünmüyorum. Bu şehrin kültüründen de biraz daha, futbol kültüründen biraz daha uzak olduğunu düşünüyorum Hikmet Karaman için. Orada da bilmiyorum. Bence zaten sezon sonunda Murat Sancak başka bir hocayla devam edecektir. Orada da neler yapacak merak ediyorum. Geçtiğimiz haftalarda konuşmuştum kendisiyle. Çalışmaları devam ediyor onun da sezon sonu için. Bilmiyorum. İnşallah ligde kalır Adana Demirspor. İşi gerçekten çok zor. Ya şöyle, geçen senelerde hani ligin başlarında az çok kimlerin küme düşeceğini anlayabiliyorduk. Onlar yarış veriyordu, küme düşme yarışı. Kendi aralarında düşüyorlardı. 2-3 takım, bunlar belli oluyordu. 5-6 tane takım yarışa giriyordu. Şimdi 9-10 tane takım küme düşmemek için mücadele veriyor. Ve bu da üst sıralardaki takımların işini zorlaştırıyor. Makas daralmaya başladı. 3. ile 15. sıra arasında. Beşiktaş'ın 38 puanı var. 4. sırada. Küme düşme potasındaki takımların puanı 26-27. Yani makas da çok daralıyor. <laughs> Bu potaya yakın dönemde eğer böyle giderse zaten Beşiktaş ve Trabzon'da girecek. <laughs> Öyle de bir ters durum var alt liglerde, alt tarafta. Neler olacak açıkçası çok merak ediyorum. Çok enteresan bir 12-13 hafta bizi bekliyor. Onun dışında benim eklemek istediklerim bu kadar. Senin söylemek istediklerin var mı? Ligin geri kalanı için.
Ya ligin geri kanalı olarak ya aslında ya bu hem stresli bir olay. Senin de söylediğin gibi küme düşme potasında çok fazla takımın olması. Ya bir yandan stresliyken ama yani seyirciler için aslında bu güzel bir şey. Çünkü yani keyif veriyor.
Keyif veriyor.
Mücadele izliyoruz ve neredeyse hani hiçbir takım hedefsiz değil. Ya hedef arka arkaya 3 maç alıp Avrupa kupalarına gitmeyi zorlamak ya da arka arkaya 3 maç kaybedip potadan sonraki haftalarda çıkmaya çalışmak. Ya bu bakımdan ben her ne kadar taraftarı olduğumuz takımlar için stres yaşasak da seyir zevki olarak bize pozitif olarak yansıyor. Ya bakalım yani işin sonunda gerçekten çok ilginç bir sezon yaşıyoruz. Yani nasıl bitecek göreceğiz.
Ben de merak ediyorum açıkçası. Yani Enteresan bir sezon oluyor. Belki de hani şöyle son 8-9 sezonun en enteresan sezonlarından bir tanesi. Ben şöyle deseler ki son 10 yılda böyle enteresan bir sezon oldu mu? Bir Trabzon'un şampiyon olduğu sene, bir de bu sezon gerçekten çok acayip ilerliyor. Bakalım nereye varacak, kimler düşecek, kimler kalacak çok merak ediyorum. Kimler düşeceği konusunda iki İstanbul takımını ben ön planda görüyorum. Pendikspor ve Karagümrük. Pendikspor da oyun olarak toparlıyor ama yine de işi çok zor. Karagümrük de aynı şekilde. Bakacağız neler olacak. Keyifli bir lig bizi bekliyor. Yorumların için çok teşekkür ediyorum. Trendyol Futbol Süper Ligi'nde 25. hafta sonuçlarını değerlendirdik. Öne çıkan 3 maçın analizlerini yaptık, yorumlarını yaptık Atahan Hocam'la. Futbol Anadolu'da bir bölümümüzün daha da bu şekilde sonuna gelmiş bulunduk. Atahan Hocama yorumları için, sizlere de izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ben Korkut Mehmet Avşar, bu programın sonunda sizlere yardımcı olmaya çalıştım. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyor. Abone olmanızı bekliyor, yorumlarınızı bekliyor. Herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Sevgiyle kalın.